Tak kız onu yerine.
Aa, hiç takamam.
Bana bak, tak diyorum. Asabım bozuk zaten. Ay, çok sıcak.
Enerjim emme anne. Bugün önemli işlerim var.
Ay ne işi varmış?
Özel. Bana para versene azıcık.
Para mara yok. Teyzenden borç isteyeceğim. Kesin kırk derece.
Bana bak. Başımızda erkek yok. Öyle kadının başına dışarı çıkmalar falan aman ha.
Atarım terli kafana.
Kulaklarından tavana asarım seni vallahi.
Sus kız. O benim lafım. Gene örtüyü yapmışsın.
Örtü dandik örtü. Anne, senin tipin fena kaymış ha. Vuramadım ki. Şş, anneanne, para alıyorum helal et. Yüz kağıdını alayım mı? Yüz elli aldım. Falcıya gideceğim anneanne. Sana da baktırırım. Ya kısmetin çıkar belki, ne biliyorsun? Ha? Korkma kız. Seni kefensiz toprağa koymam, geri vereceğim. Hadi helal et. Allah kabul etsin anneanne. Hadi ben çıktım, çüz. Ana düştü. Allah'ım on saniyede aşağı inersem hayatımın aşkını bulayım. Amin.
Ulan yuh be!
İşte bu be! Hadi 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 acık tempo. Hadi. Kolay gelsin. Çok üzülüyorum bunlara ben ya. Her gün daha çok aşık oluyorlar bana.
Manyak bu ya. Ya he he aşık oluyoruz he.
Aa, manyak mısın sen ya?
Yürü yürü, yanlışlıkla vurdum, yürü.
Ay bu tipsiz kızı hiç sevmem, anasını sevmem. Anası kayınvalidesini evden atmış, kadın sokakta kalmış. Allah'tan abisi gelmiş almış da ancak öyle. Ay yazık yani, yazık.
Çocuklar! Yeter lan yeter. Keseyim mi topunuzu lan? Ha? Keseyim mi topunuzu? Nedir lan sizden çektiğim beni? Ver topu bana çabuk.
Davut abi! Ver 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 ver. Ver bir gel bir gel gel gel. Senin için mahallede şöyle böyle diyorlar. Ha haberin olsun. Hadi hadi. Devam et. Deli abla. Hayırlı günler olsun Efkoptiya teyzem.
Sen ne de deli kız.
Günaydın Samir.
Günaydın.
Günaydın Kasım amca.
Günaydın yavrum.
Sana kaset aldım, al.
Ah sağ ol. Teşekkür ederim. Yürüyecek yakında bu. Yürüteceğim.
Hadi inşallah. Saatler olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kız Zeliha, sıhhatler olsun değil midir o?
Saatler de diyen var, saatler de diyen var. Doğrusu saatler, bil bunları.